Herkese merhaba. Bugün İstanbul sokaklarındayız ve insanların futbol topuna olan ilgisini ölçeceğiz. Gidelim. İlk oyunumuz şu şekilde. Ben şimdi insanlara topu vereceğim. İnsanlar topu sektirirken onlara ülke isimleri sayacağım. Bu ülkelerden ya birer futbolcu ya da birer takım söylemelerini isteyeceğim. Bildikleri her soru başına ise bir Türk lirası hediye edeceğim. Türkiye, İngiltere, İtalya, Çin,
Fenerbahçe. Manchester United. Juventus. Beijing.
Katar, İspanya, Fransa,
El Ittihad. Real Madrid. Paris Saint-Germain.
Danimarka,
Basel.
Arjantin,
Ya Arjantin Boca Juniors.
<laughs> Türkiye, İngiltere, İtalya, Fransa, Arjantin.
Galatasaray. Chelsea. Juventus. Paris. Boca Juniors.
Bir tane daha Türkiye söyle.
Beşiktaş.
İsveç,
Pas.
Danimarka,
Pas.
Rusya.
Pas.
Rusya'dan aynen Zenit olur.
Zenit.
Belçika,
Pas.
Amerika Birleşik Devletleri. Var orada ya.
La bir şey vardı.
<laughs>
<laughs> Onu düşünürken çok zor oluyor ya.
Düşününce kötü zor oluyor.
Evet. Ceylan aslanı avladı. Türkiye.
Galatasaray, Roma, Juventus,
İtalya. İtalya. Arjantin.
Boca Juniors, Santos,
Brezilya. Paris.
ne?
Fransa. <laughs> Biraz da çelişkiye sokayım dedim abi, ne abi? <laughs> Ne? <laughs> İşte soru verirken bu zorluğu var. Onu düşününce çok zor oluyor arkadaşlar. Denemeyin.
Arjantin, Brezilya, Şili,
Lionel Messi. Neymar. Şilvi.
Alex, ah bravo. Kolombiya,
Kolombiya Rodriguez, James Rodriguez.
okey. Fransa,
Mbappe.
bir tane daha Arjantin.
Lionel Messi. Ah.
Hayır, onu söyledim.
Higuain, Higuain.
Ne olur? Bir tane daha Brezilya. Sayıyor musunuz oğlum? Batıracak bu arada. Tamam. Hırvatistan.
Ne
Kroatia, Hırvatistan.
Bilmiyorum.
Olsun. Tebrikler abi. İstediğin zaman başla abi. Türkiye. Tam başka bir ülkeyle başlayalım. Başla başla başla. İstediğin gibi başla. İngiltere.
Sen zaten başlamışsın, biz direkt giriyoruz o yüzden. İngiltere?
İngiliz, Manchester
Hangi Manchester? City, United?
City, Beşiktaş, Fransa, Paris,
Türkiye? Fransa? İspanya?
İspanya, Real,
Okey, İtalya?
İtalya, Inter.
Inter kabul ya. Ha, başlamış. Türkiye.
Galatasaray, Chelsea,
İngiltere. İtalya.
Pas,
İspanya.
Barcelona,
İtalya'dan aklına gelirse söyle bu arada. Sen rahat sektiriyorsun. Ben de rahat konuşuyorum o yüzden. Ülke söyleyeyim. Fransa.
Paris,
Almanya.
gelmiyor abi, pas.
Çin falan bilir misin? Ben oturuyorum ya. Ne var başka? Türkiye'den bir tane daha söyle.
Trabzon,
Bir tane daha söyle.
Kasımpaşa,
İspanya'dan bir tane daha söyle.
pas abi, gelmiyor.
Abi bir şey diyeceğim. Ben saldım, sektiriyor adam. Batıracağım bizi. <laughs> Abi yok yok, gayet iyiydi bence. Böyle mi kalsın? Abi helal olsun. <laughs> Sanki bana İbrahimovic.